Arkadaşlar, Ulubey'e doğru gidiyorum. Benimki de delilik bu havada aslında da. Saat kaç? Saat beşe on var. Şu sise bakın abi. Şu Ulubey yolundayım. Şöyle gidiyorum. Aha burada iyi bir yer var, yol var. Şuraya bakın. Bizim köyü bırak, karşıdaki bina görünmüyor. Evler görünmüyor. Acayip bir sis var. Yani arabayı şurada zor görüyorsun. Karşını zor görüyorsun yani. Acayip bir sis. Kötü bir ortam. Ha şuradan aşağı geldim ormandan. Orman dediğim yol var yani. Yoldan ağrı geldim geldim yol bile görünmüyor. Şimdi gidiyorum. Gelişte bakalım ne olacak. Gelişte de böyle olacak mı? Şimdilik kapatıyorum. Geldiğim yer mecbur böyle araba geçmiyor buradan. Yani sadece bu yoldan geçiyor. Köylerden geçmiyor yani her zaman. Denk geldin, geldin, gelmedin böyle yürürsün. Arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Bir dahakine bakalım bir geri dönüşte ne olacak. Arabaya mı denk geleceğiz? Yürüyeceğiz mi? Bilemiyorum. Şimdilik bu kadar. Hadi bakalım hayırlısı. Geri dönüşte görüşürüz.